İyi akşamlar canlar dostlar. Bugün çok özel bir yerdeyiz. Neredeyiz? Karadeniz'in en güzel ille, illerinden olan Amasya ilimizdeyiz efendim. sıfır beş Cennet Amasya'dayız. Buranın çok özel ilçesi olan Gümüşhacıköy ilçesindeyiz. bin sekiz yüz doksan yılından beri günümüze kalan saklı e, ilçelerden biridir efendim. Gümüşhacıköy'de çok özel bir spor salonundayız arkadaşlar. Burası Otogar'da çok özel bir yerde efendim. Varol kardeşimizin yerinde efendim. Varol kardeşim, Varol e, beyefendi bizi bu daveti kabul ettiğin için teşekkür ederiz.
Rica ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evet, Varol kardeşim de spor üzerine bu salonla ilgili güzel bir söyleyiş yapacağız. Bize ilgi duyan, bu spora ilgi duyanları herkesi sağlıklı yaşam için spor salonuna bekliyoruz. Varol kardeşim, bu mesleğe ilgi duyman nereden başladı?
Ee, ben daha önce futbolcuydum zaten. on üç on dört yıldır profesyonelliklerde futbol oynuyordum. Futbolu bıraktıktan sonra memleketimde hizmet etmeye geldik. Spora alıştırmaya geldik. Öyle. Hacıköy'deyiz. yedinci yılımız bu yıl.
Çok güzel. Gümüşhacıköy ilçesindeyiz arkadaşlar.
Evet.
Bunun yanında bu mesleğimizin güzel tarafı ne sizde?
Ee, sağlık için, yani millet sağlık için yapması lazım.
Konuş.
Ee, dediğim gibi ben çocukluktan beri sporcuyum zaten.
Evet.
Ee, spora ilgi duyan herkes de sağ olsunlar geliyorlar. İlk başta biz e, Hacıköy'e burayı açarken e, hiç, e, Gümüşhacıköy'e burayı açarken hiç maddi olarak büyük beklentilere girerek açmadık zaten.
Gümüşhacıköy ilçemiz. Çok güzel.
Ee, gençleri alıştırdık. Şu anda e, yoğunlukta genç müşterimiz.
Evet.
Devam ediyoruz spora.
Bunun yanında en önemlisi olan buraya gelen genç arkadaşların yaşam boyu spor yapması için ne yapması lazım? Buraya geldiği zaman hangi kurallara uyması veya ne amaçtan gelmesi lazım?
Ee, şöyle, spor ilk başta bir alışkanlık.
İnsanlarımız.
Yani bu alışkanlığı edindikten sonra gerisi kolay zaten.
Evet.
Ee, herkes yapmak isteyecek yani. Ama önce bir alışmak lazım. Dediğim gibi. Ee,
Ama şöyle bir şey de var. Gelenler üç ay yapıyor, altı ay yapıyor, sonra tekrar bırakıyorlar. Bu devamlı olması için buraya spora gelen insanlarımız, kardeşlerimiz, canlarımız, arkadaşımız ne yapsınlar devamlı olarak?
e, ben zaten o yüzden e, alışması lazım dedim. Yani alışkanlık olmadıktan sonra gelip geçici e, durumlarda genelde kilo veriyor, alıyor.
Evet.
Yani düzenli bir e, spor hayatı olmuyor.
Evet. Hmm.
O yüzden e, en önemli ilk baştaki şey alışkanlık.
Bunun yanında da bu e, mesleğimizin e, Milli Eğitim tarafında eğitim kısmı var mı? Veya bu e, kontrol nasıl oluyor? Hep gazetelerde, televizyonlarda duruyoruz. Yazılı medyada, görsel medyada merdiven altı spor salonlarımız var.
Hı hı.
Onlara karşı halkımız ne yapsınlar?
Ee, Bizim spor salonu federasyona bağlı, spor müdürlüğüne bağlı.
Çok güzel.
Denetimler falan spor müdürlüğünden oluyor.
Evet.
Tabii bunun, bunun milli eğitime bağlı tarafı da e, BESYO'dan e, vücut geliştirme olarak oluyor.
Oo, çok güzel.
Yani branş seçip de oluyor. Tabii ben e, branş derken ben BESYO okumadım. Ben direkt e, sporun içinden geldim zaten.
Evet.
on dört yıldır dışarıda profesyonel futbolcuyum.
Profesyonel futbolcu kardeşimiz Varol.
Evet, futbolu bıraktıktan sonra e, ben de bir nevi branştan geldim.
Oo, çok güzel.
Yani branştan e, vücut geliştirmeye geçiş yaptık.
Hmm. Bunun yanında gelen e, şey, halkımız spor salonları geldikleri zaman neyi e, incelesinler? Oranın gerçekten eğitimci olduğu yer midir yoksa merdiven altı olduğunu nasıl e, bilsinler? Sağlık açısından, şey anlamında, spor anlamında.
Ee, önce salona geldikten sonra ben salonu bir gezmelerini tavsiye ederim.
Çok güzel.
Gezdikten sonra bir temizliğine baksınlar, ilgi alakaya baksınlar, makinalarına baksınlar, e, hocaların bilgi birikimine baksınlar.
Evet. Hmm.
Ondan sonra e, kendi vücutlarının e, kapasitesince bir şeyler yapmaları gerekiyor. Yani böyle ben bugün kilo vereceğim deyip de iki saat, üç saat gibi antrenman değil. Yani e, kendi vücuduna göre e, belli bir yağ yakım süresi oluyor.
Hmm.
O süre içinde e, spora devam etmeleri gerekiyor.
O zaman şöyle diyoruz galiba yedi yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün spor içinde olması lazım.
Sakatlık çıkarmadan. Evet.
Bir de şu var, en önemli olarak e, halkımız buraya geldiği zaman spor salonu içinde hangi belgeye bakması lazım? Oranın gerçekten spor salonu olduğu için. O da çok önemli.
Ee, bir bir belediyeden alınan ruhsat şöyle, e, biz federasyona bağlı olduğumuz için federasyonun belgeleri olmadan, federasyon belgeleri belediyeye gelmeden ruhsat alımı olmuyor.
Çok güzel. Hmm. Hmm.
Yani ruhsatı alırken federasyondan senin bir belgeyle gitmen gerekiyor.
Hmm.
Ee, dediğim gibi ondan sonra antrenörlerin işte kademe dereceleri oluyor. Benim de eşim mesela pilates antrenörü.
Hmm. Hmm.
Ee, ben de fitness'ta ikinci kademe antrenörüm. Yani e, bu şekilde devam ediyor.
Çok güzel. Canlar, dostlar, spor salonuna gittiğiniz zaman mutlaka bu belgelere bakının. Yaklaşık sekiz tane belge var efendim. Böyle belgeler olduğu tüm spor salonlarına gidiniz efendim. Biliyorsunuz ki spor, sağlık her şeyde önemlidir. Ayrıca verdiğiniz parayı en iyi şekilde bu işi profesyonel yapan e, ustalarımızdan, iş yerlerimize mutlaka alın. Ne olur bu belgeleri mutlaka gittiğiniz spor salonunda izleyiniz, isteyiniz. Arkadaşlar, canlar, dostlar. Bir de bu işleri düzgün yapan e, iş yerlerimize, sporcularımıza, ustalarımıza gereken ilgiyi, saygıyı hep beraber gösterelim. Teşekkür ederim. Varol ustamız, Varol Kayım ayrıca çok özel bir iş, e, hizmet veriyor efendim. Karşıdaki ürünlerimiz ne oluyor Varol ustacığım?
Ee, süplement bunlar gıda takviyesi, yani beslenmesi düşük olan kişilere veya vitamin eksiği olan kişilere gıda takviyesi gibi.
Bunlar hepsi Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'ndan ilgili bakanlığı izin belgeli.
Sağlık Sağlık Bakanlığı onaylı ve ilçe tarımdan da sürekli denetlemeler oluyor zaten.
Hmm. Bu ürünleri alırken, bu şeyleri alırken mutlaka izin belgelerine baksınlar.
Tabii ki merdiven altı ürün de çok var. Yani e, bilindik markalar, yani üstlerinde barkodlar var. Onlara falan iyi dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet, sağlık için, spor için ne olur? Sağlıklı ürünler alın. Ee, Varol kardeşim dediği gibi izin belgeli olan ürünlerin mutlaka var. Arkasına bakın, yasa dışı ve merdiven altı, ilaveten izin belgesi olmayan hiçbir ürünü almayın. Sağlığınızı çok kötü durumlara getirmeyiniz. Öyle mi?
Evet, evet doğrudur. E, merdiven altı ürün de var dediğim gibi, çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Varol Ustacığım, en son olarak buraya gelen insanlarımız, arkadaşlarım, canlarım, dostlarım burada ne hizmetlere yararlanıyorlar?
E, sağlıklı şekilde kilo alma, sağlıklı şekilde kilo verme, e, eşim var pilates eğitmeni, pilates, reformer e, şeklinde devam ediyor.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, demin dediğimiz gibi mutlaka e, spor salonuna gittiği zaman belgelere ve şeylere, o işin ustası olduğuna, temizliğine ve her şeyine dikkat edin. Hem sağlığın için hem de cebin için çok önemlidir. Gördüğünüz gibi her taraf tertemiz. Gerçekten Varol kardeşim sevgili eşiyle beraber çok titiz bir insanlar. Böyle çok güzel e, hizmet veriyor. Her taraf tertemiz. Gerçekten çok güzel. Hiçbir masraftan, hiçbir şeyden kaçınmamız. Bu yönden Varol ustamıza, Varol kardeşime teşekkür ederiz. Son söyle, son söylemek istediğim bir şeyler var mı Varol ustacığım?
E, ilginiz alakanıza teşekkür ederiz. E, Hacıköy'e yolunuz düşerse bekleriz.
Evet arkadaşlar, Trak, e, Tekir'de, özür dilerim, Karadeniz'in incisi olan Amasya'ya yolu düştüğü zaman yol üstündeyiz. Gümüşkaya ilçesine Varol Usta'nın spor salonu herkesi bekliyoruz. Ne diyoruz? Yaşam boyu spor, spor, sağlıklı yaşam için spor yapalım. Teşekkür ederiz. Varol Ustacığım bizi tercih ettiğin için, bu güler yüzü sohbeti verdiğin için.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Herkese sağlıklı yaşamlar, iyi sporlar. Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sporcu olan Varol ustamıza, Varol Beyefendi'ye, Varol ustamıza teşekkür ederiz. İyi günler, iyi günler. Bizi takip etmeyi, abone olmayı sakın unutmayınız. Arkadaşlar, YouTube kanalı Kırmızı Elma sıfır beşten herkese sevgiler, saygılar.